İlm-i usulü din kaidesinde asrın imamları mezhep imamlarına uymak zorunda değildir. Onlar da müçtehit seviyesindedirler. Mesela İmam-ı Rabbani Hazretlerini İmam-ı Azam'la ölçemezsin. İmam-ı Azam'ın içtihadıyla bak böyle hareket ediyor. İmam Şafii böyle diyor. İmam-ı Azam'a bak ya. Şey, İmam- İmam-ı Rabbani. İmam-ı Rabbani'ye bak ya. Bak İmam-ı Şafii'nin kavline. Amel, o amelde. İmam-ı Azam'ın o şeyine, fetvasına uymuyor hareket. Diye sen anlamamışsın o zaman sen İlm-i usulü din kaidesini. Asfiya demek, asfiya müceddit, müceddittir. Müceddit asın imamı, asın sahibidir. Direkt Kur'an ve Resulullah'tan ders alır. Onların ustadları o ikisidir. Yani İmam-ı Gazali Hazretleri İmam-ı Azam'a, İmam-ı Azam'a, İmam Şafii'ye uymak zorunda değildir. Ama içtihadı gerekiyorsa kendilerine yaparlar, gerekiyorsa da halka ilan ederler. Ama biz mezhep kurmazlar. Onların gayeleri mezhep kurmak değil. Ama asfiyalar mezhep imamlarına uymak zorunda değiller. E bak bakalım kaydı, usule bak bakalım. İlm usulü din kaidelerine bak bakalım. Asfiyalık ne demek? Yani asın imamı ne demektir? Asın imamı ne? Ne? <laughs> Çok acayip. E, dolayısıyla Bediüzzaman'ın diyor efendim şu diyor e, ameldeki fetvası İmam-ı Azam şuna uymayabilir. Açık olsun kardeş. Uymayabilir. Niye? Asfiyadır. O bilmiyor mu yani? Bir tanesini öyle dedim. Şimdi İmam-ı Azam şu dedim <laughs> Bediüzzaman Hazretleri'nin e, bu diş kaplamasını efendim ruhsattır diyor. Tamam mı? Veya nasıl ki el yaralarına işte olursa üzerine meshledilir, o da o cinstendir. Adam şimdi bu Hanefi mezhebindeki bu kavli yok diyor, bu ihtiyaç değildir diyor. Bilmem nedir? İmam-ı Maliki de şöyledir böyledir. Bir kere öyle olsa bile sen <laughs> müceddit tabi mücedditliği kabul etmiyorsun tabi de Bediüzzaman'ın mücedditliğini kabul etmeyebilirsin ama mücedditler, mücedditler müçtehitlere ittiba etmek zorunda değiller. Onlar da müçtehittirler. İsterlerse de mezhep gibi bir mezhep kurabilirler ve içtihat edebilirler. Ama mücedditlerin vazifesi mezhep kurmak olmadığından, mezhep kurmak olmadığından mezheplerin amellerine dokunmazlar. Fakat bazı şeyleri tavsiye ederler.
Onun için hadis-i şerif var, gösterebilirim. Yeni ansiklopedide bakın. Said Nursi maddesine bakın. Ee, Peygamberimiz Aleyhisselam hadisinde diyor ki e, her imamın diyor, her müçtehidin, e, her bana tabi olan imamın tavsiye edeceğim tarafı vardır. Fakat ahir zamanda gelecek Mehdi'nin diyor bütün şeylerini şimdiden tasdik ediyorum diyor. Hadis. Hadis. Ee, Risale-i Nur o yeni ansiklopedi var ya, yeni ansiklopedi, Rüştü abi Nazar'ın. Orada Said Nursi veya Bediüzzaman maddesinde var yani o hadis. Ben diyor şimdiden diyor şey yapıyorum. Hadis. Eğer Allah'ın Resulü benim namıma ben demediğimi diyen cehennemde yerini hazırlasın diyen zatın sözünü biler olarak söylüyorum. Eğer Allah Resulü diyor ki benim demediğimi diyen, dediğimi de yalanlayan cehennemde yerini hazırlasın. Hadisini bilerek söylüyorum. Böyle demiş. Eğer bu hadisi denmemişse de ben söylüyorsam cehennemde otomatik yerimi hazırlamış oluyorum bunlar. Niye? Sen bazı şeyi öğrenesin diye ben cehenneme niye gireyim ki enayi mi? Ben, ben Ebu Bekir Sıddık'la Bediüzzaman değilim ki başkasının kurtulması için cehenneme girmeye razıyım. Öyle bir şey yok bende. Öyle bir şey yok. Hiç kusura bakma. Elimin kesilmesini bile razı değilim yani. Hiç öyle bir şey yok yani. Senin için ne vallahi, vallahi de billahi girmem yani. Cehenneme gireceğim senin için. O bana has değil. Desem de riyakarlık ve yalan olur. Öyle bir şey olmaz yani. O iki kişi demiş. O iki kişi demiş. Ha, o zaman böyle bir hadis yoksa niye diyeyim ben sana? Enayi mi? Mektubatta da geçiyor bu hadiste. Şimdi diyor ki Mehdi'nin diyor bütün şeylerini tasdik ederim diyor. Ahir zaman Mehdi'si sakalsızdır diyor. E, bazıları evlenmiyor diyor. <laughs> Gene sen anlamamışsın. Benden sonra diyor, benden iki yüz sene sonra sizin en hayrınız hafif haz olanınızdır. Ne demektir ya Resulallah hafif haz? Yükü az olandır veya hiç olmayandır. Yani evlenmemiş veya evlenmiş de az olandır diyor. Başka bir hadis, onu da şaşıracaksınız. Ben mi söylüyorum aşağı? E bak, benden iki yüz sene sonra çocuk beslemektense köpek beslemek evladır. Adeta bu hadise uyarak Almanlar köpek besliyor. Yani hiç şey beslemiyor, çocuk beslemiyor. E diyeceksin ki Harun diyor ki olan bizim çocuklarımız olacak, sen teşvik ediyorsun. Evet. Bak şimdi. Hadis-i şerif var. Biz hadiste de çıkamayız tabii. Bak. Değil mi? Bak, burada hadis var. Böyle hadislerle çıkarsan böyle olur işte. Asıl imamlarına şey yapacağız. İşte eğer ben hadis ve ayetle çıkabilseydim Said Nursi'yi ittiba niye edeyim ki? Ve hadis ki külliyat elimizde. İmamlar ne diyor, tamam mı? Gördün mü? Ha sizin sizin en hayırlınız, ha evleniniz, çoğalınız, ben ümmetimin çokluğuyla övüneceğim diyor haşirde. Ben sizin çokluğunuzla demiyor, ümmetimin çokluğuyla. Bunu diyen bir kardeşimiz vardı da bana dedi ki niye evlenmedi? Dedim ya hastayım dedim, eksiğim dedim. O zaman tamam dedi. Tamam. Ama dedi hadis var ha biliyorsun dedi. Nasıl hadis var dedi.
Dedi ki evleniniz çoğalınız, çokluğunuzla övünün. Hayır öyle değil. Evleniniz çoğalınız, ben sizi, ben ümmetimin çokluğuyla övüneceğim. Ümmet var, ha, ümmet var. Olmasın kabul edelim. O kelime olmasın. Ben evleniniz çoğalınız, ben sizin ço çokluğunuzdan iftihar ederim. Dedi. Tamam. Dedim kaç çocuğun var senin? Üç tane dedi. Hasköy'de oldu bu. Dedim ki <clears throat> üç tane çocuğunu aldın elinden haşir meydanında hayal et. Haşir meydanındayız. Ya Resulallah, bunlarla ben övünüyorum. Sen de bunlarla övünebilirsin diye çocuklarını Allah Resulüne teslim edebilir misin dedim. Terbiye, amelen. Yani bunlar iftihar edebilir mi Resulullah'a, Allah'a karşı senin evladınla? E yok hocam dedi ya. O, o yok işte. Yani övünebilir misin yani senin çocuğunla? E nasıl övünecek Allah, Allah Resulü? Çokluğunuzla övüneceğim. Namazsız, niyazsızlarla mı övünecek? Gayrimeşru fuhuşçularla mı övünecek? Ümmet. İki tane ümmet var. Hepsi ümmettir. Peygamber. Gavurlar da peygamberin ümmettir ama ümmeti davet, davet edilen ümmet. Biz elhamdülillah ümmeti icabet, icabet etmişiz. O da ümmet. E şimdi Allah'ını seversen sen kendin düşün. Ya Resulallah benimle övünebilirsin Allah'a karşı diyebilir misin? Benimle övün ya Resulallah gidip de şemsiyenin altına girebilir misin? Var mı özellik? Diyorsan zaten değilsin. <clears throat> Ha, diyor ki dur kardeşim. E bunlar ne demek istiyorum? Bu da var, bu da var. Ha o zaman dur. Ha bunlar asıl imamına göre Kur'an'ı ve hadisi o istikamet yolu o gösterecek. O gösterecek. Asıl imamlar. Yani onu o için gösterdim. Şey, Bülent de ters ters bakıyor şimdi. Değil mi? Dört tane çocuk var. Ne diyor şimdi? Tamam mı? Ben ne yapıyorum biliyor musun bunu? Bak seni rahatlatma adına değil. Dedim bak hadis-i şeriflerle böyle şey yapmayın. İnsanlara yol gösterince böyle hadis kullanmayın. İşine gelen hadisi cımbızlama yapma. Bak mesela bu evlençonu demeyebilirdim. Ama giden bunu alırdım, bunu alırdım. Bana uygun şeyler. Hayır işte öyle değil. Niye? Mesela Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bir sahabe geliyor. Diyor ki Ya Resulallah. Bir şey soracak. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bir bakmış ki çok yumuşak. Hepten halim, selim yani. Evde hepten köle olmuş. Ona kavam olmasını, reis olmasını, idareci olmasını söylüyor. Sert olmasını söylüyor. Adam hepten demek ki yalama gibi olmuş yani. Hepten bal mumu gibi olmuş yani. Haşa tabirini öyle kullanmayayım da yumuşak olmuş tabi. Bal mumu gibi erimiş yani. Erimiş. Ona sert olmasını, dik durmasını söylüyor evde. Başka bir zat geliyor. O da sert böyle. Ona da halim selim olmasını söylüyor. Yumuşak olmasını söylüyor.
İkisi de hadis. Ben de hoca olarak kürsüye çıktım arkadaşlar. Kürsüde, camide herkes var mı? He? Sert de var, yumuşak da değil. Sert olan hadisi naklettim. Kavam olmak lazım, idareci olmak lazım, reis olmak lazım, diktatör, yılışık olmayın, bilmem ne yapmayın. Allah Resulü şu hadisi belirtiyor. Peki o sert olan adam, zulmeden, evine despotluk yapan, teröristlik estiren, zalimlik fırtınalar estiren adam o hadise dayanarak zulmünü artırmaz mı? Ha demek olmayı öyle olmak lazım. O hadisim zayıf olanlara yaradı, zalim olanlara yaramaz. Yumuşak olan hadisi nakletsen, sertleri yaradı, zayıflar ne olacak? Hepten berbat olacak. Ha, senin işin değil. Ahkam çıkartacağız, ahkama dair hadis ve ayetlere dokunamaz. Ahkama dair ayet ve hadis dokunamaz. Anladık mı şey? Şu hadis var, bu vardır diye sen karışma. Sen asın imamını bulmaya çalış. Hiç tahsil yapmadan, aa eksik. Kemalatına eksik delil yapıyor. Ya be, acayibime gidiyor ya. Bir insan var Bediüzzaman, yani kimse müzakereye gitmişler on üç yaşında. Ulema ile oturmuşlar. Efendim karşı karşıya kalmışlar. Hepsini ilzam etmiş Mardin'de. Bunlar yalan mı? Hiç tahsil yapmamış eseri sen diyorsun ki çok ağır anlamıyoruz. E biraz sonra cahil diyeceksin. Hani hiç diyorsun ki tahsil yapmadan bir insanın eseri okunur mu? Diyorsun aynı eser diyorsun ki çok ağır ya. Kim anlıyor ki dedi ya. Siz ben bile anlamıyorum diyor şeyh. Siz nasıl anlayacaksınız? Niye? O çok ilmi yüksek bir şey diyor. E biraz sonra nakıstık. Biraz önce nakıstığına delil yapmıştın, hiç tahsil bilmiyor. Tahsil bilmeyen insana böyle eser olur mu? Anlıyor musunuz yani? Hiç tahsil yapmadan, Peygamberimiz de yapmamıştı. Ne yapalım şimdi? Uymayalım mı?